Sabun eğitiminde aldığımız görselleri biz sosyal medyamızda paylaşmıştık butik olarak. Sonra bir firma bize iş teklifinde bulundu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezimizde ileri dönüşüm atölyelerimizde yemek kullanımına uygun olmayan atık durumunda olan bitkisel temiz yağları sabun atölyesinde sabuna dönüştürerek yararlı bir hale getirmiş oluyoruz. Doğaya zarar verecek bir yağı tekrardan ekonomiye kazandırmış oluyoruz. Bu kapsamda da kadın kooperatiflerimizdeki kadınlarımıza yönelik bir atölye çalışması gerçekleştirdik.
Zeytinyağı atıklarını değerlendiriyoruz. Turunç, çiçek, lavanta gibi maddeler ekleyerek koku, aroma da vermiş oluyoruz. Hem zevkli bir çalışma hem aile bütçesine katkıda bulunuyoruz.
Şu anda yüz elli adet doksan altı bin liralık bir sipariş aldık. Bu üretime sekiz kadın katılıyor. Masraflarımız çıktıktan sonra kadınlarımız bunları kendi aralarında paylaşacaklar.
Büyükşehir gerçekten de hani biz birçok eğitim aldık ama sabundan da böyle bir gelir elde ettiğimiz için bize müthiş bir katkıda bulundu. Yani her verdiği eğitim kadınlara bir çığır daha açıyor, bir ışık daha açıyor bizde.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda oldu. Her zaman bize destek oldu. Başkanımız iyi ki var. Ona minnettarız.
Kadınlar üretiyor, Antalya kazanıyor.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.